Hamileliğin 9. ayı bildiğiniz gibi artık doğumla sonuçlanacak bir sürecin son aşaması. Hamileliğin 9. ayında gebeler daha çok kasık ağrısı, bunun dışında uykusuzluk gibi şikayetlerden müzdarip olurlar. Uykusuzluk neredeyse gebelerin %90'ında vardır ve geceleri bel ağrıları nedeniyle, kasık ağrısı nedeniyle ya da bebek hareketleri nedeniyle uyuyamadıklarından şikayet ederler. Bu çok sık görülen bir bulgu. Belki de gebelik sonrası bebekle daha çok gece temas edecek, gece onunla ilgilenecek anne adayı için bir hazırlık süreci olarak görülebilir bu ay. Ancak maalesef gündüz de eğer uyuma gibi bir şansınız yoksa gece uykusuzlukları insanın hayatını bayağı zorlaştırmakta bu ayda. 9. ayda özellikle bebek kilosunun normal gittiği, duruşunun baş gelişi olduğu ve vajina açıklığının ya da kemik yapının normal olduğu durumlarda %80-90 ihtimalle normal doğumu beklemek için doktorunuz 41. haftaya kadar her şey normalse, her şey yolunda gidiyorsa bekleyecektir kendi sancılarınızın gelmesini. Ancak bebeği etkileyen herhangi bir anormal durum varsa ya da annenin bir sağlık problemi nedeniyle erkenden doğurması gerekiyorsa biraz daha evvel doğum gerçekleştirilebilir. Genellikle 37. 38. hafta civarında bebeğin akciğerlerinden salınan belirli bir takım maddeler sayesinde akciğer gelişimi tamamlanır. 37'den sonra, yani 37. haftadan sonra bebeğin küveze girme ihtimali %1'den daha azdır böyle solunum problemlerinden dolayı. Ancak 37'den evvel bir doğum olacaksa bebekten kaynaklanan ya da anneden kaynaklanan sebeplerden dolayı o zaman doktorunuz size bebeğin akciğerlerini geliştirecek bir takım ilaçlar tavsiye edecektir. Bebek eğer 37. haftayı geçtiyse ve kendi ağrılarınız başladıysa ve bu doğuma doğru ilerliyorsa bunu durdurmak için herhangi bir şey yapmıyoruz. Normal doğumla sonuçlanabilir artık süreç bu haftadan sonra. Ama genellikle gebeler 39'dan sonra 40'a doğru doğum sancılarını hissetmeye başlıyorlar ve doğum sancıları daha aktif bu haftalarda başlıyor. Biz genellikle eğer bebeğin amniyotik sıvı dediğimiz suyu normalse, kalp atışlarında bir dengesizlik yoksa ve sezaryen'i gerektirecek bir durum yoksa 40-41 haftaya kadar normal doğum sancılarını bekliyoruz. Çünkü 40-41 haftaya kadar her şey normalken ekstra biz kendimiz normal doğumu başlatmak için müdahale yaptığımızda bunun sezaryana gitme olasılığı artıyor. Bu arada sezeryan olasılıkları, sezeryan nedenlerinden de biraz bahsedeyim. Tıbben bilinen sezeryan nedenleri şunlar. Bebeğin ters durduğu, bebeğin anne rahim ağzına transvers yani tam 90 derece açıyla durduğu durumlar. Onun dışında bebeği besleyen plasenta dediğimiz, halk arasında bebeğin eşi dediğimiz yapının anne rahimi tamamen kapatması durumları. Ya da bebeğin kalp atışlarında bir takım dengesizlikler olması, bebeğin hayatını riske atacak dengesizlikler olması sezeryan nedenleri arasında. Bunun dışında anne çatısının muayene sonrasında genellikle bu muayene 37-38. Haftada yapılan bir muayene. Anne kemik çatısının bebeğin doğumuna engel olduğu durumlarda sezeryanı tercih ediyoruz. Ancak Türkiye'de durum nasıl ilerliyor? Türkiye'de şöyle, genellikle doğum dönemi gelmeden önce bir konuşma yapıyoruz biz gebeyle. Normal doğum, vajinal doğum tercih edip etmemesi konusunda. Genellikle hastaların yaklaşık %80-90'ı normal vajinal doğum tercih edeceklerini düşünüyorlar. O şekilde kendilerini şartlıyorlar. Ancak doğum sonrası, doğum sırası geldiğinde ağrılar konusunda bir takım endişeleri oluyor anne adayının. Bu endişeler kendisinin okudukları, internetten araştırdıkları ya da ailesinin diğer doğuran ya da sezaryen olan kişilerin eski önceki deneyimlerinden çok etkilenebiliyor anne adayları. Mesela daha önce normal doğum yapıp bunda çok büyük sıkıntılar yaşadığını düşünen ve bunu anne adayına ileten kişi anne adayının normal doğum yapmasını etkileyebiliyor. Anne adayı normal doğumdan çok korkar hale geliyor ve sezaryanı tercih ediyor. Ağrılarının çok dayanılmaz olacağını düşünüyor. Ya da işte sezaryen olan kişilerin böyle halk arasında yarım insan olacağından, işte bebeğine tam olarak bakamayacağından korkuluyor. Böyle efsaneler dolanıyor etrafta. Tabii bunların gerçeklik payı var mı? Yani tam olarak bunlara şey yapmalı mıyız, inanmalı mıyız? Bence şöyle, hekiminizle görüşmeniz lazım. Sizin durumunuz kendinize özel. Başka birinin eski deneyimiyle, önceki yaşadıklarıyla sizin durumunuzu aynı kefeye koymak yanlış olur. Çünkü sizin muayeneniz, sizin bebeğinizin durumu, sizin ruh haliniz, sizin doktorunuzla olan ilişkiniz Doğum şeklini etkileyecektir. Ama çok büyük ihtimalle bu normal doğum olacaktır. Eğer sezaryen konusunda, normal doğum konusunda yanlış bilgilere sahip değilseniz, sezaryen için bir neden de yoksa 40-41. Haftayı beklemek vajinal doğum ihtimalini arttırır. Sezaryen endikasyonu varsa, gerçekten bebek ya da siz zarar göreceksiniz normal doğumdan, bunu doktorunuz zaten size söyleyecektir ve bu konuda doktorunuzla işbirliği yapmanız sonucun daha güzel olmasına sebep olacaktır. Umarım hepinizin hamileliği çok güzel geçer ve istediğiniz şekilde doğurursunuz 9. ayın sonunda ve doktorunuzla iyi bir iletişim kurarak yavrunuzu kucağınıza alırsınız.